Nasılsınız? İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Biraz konuşsaydık Mert Bey.
Hoş bulduk, yavaş. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Uzun zamandır da göremiyoruz sizi. Dün de Ersin Bey'le Beril Hanım'ın düğünündeydiniz. Nasıl geçti düğün? Hemen konuşalım girmeden.
Her şey güzeldi, her şey çok güzeldi. İyi geceler.
Hı hı. Aslında
Hep aşkı unutan onlar da biz de Afra Hanım'la sizi böyle birbirinizi görebilecek miyiz?
Hadi bay bay.
iyi geceler, afiyet olsun dileyelim. Nasılsınız?
Bitmiyor geceler.
Evet, bitmiyor
<laughs>
Biraz konuşsaydık.
maalesef. Hemen konuşalım. Tamir adamdan konuşalım.
Dikkat, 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 dikkat.
Yalı Çapkın'dan bahsedelim birazcık.
Vallahi güzel geçti her şey.
Sizi göremiyoruz. Düğünden bahsedelim.
Güzel geçti.
Biraz konuşalım.
Hangisinden
Hı hı.
Birazcık konuşun.
konuşuyorum ya bilemedim.
Kısaca konuşsaydınız efendim.
Afra Hanım'la tekrardan bir barışma gelecek mi?
Öpüyorum sizi. Bak mesela yine oraya. Hadi öpüyorum.
İlişki devam ediyor mu acaba?
Öpüyorum.
Çok merak ediliyor.
Çok merak ediliyor sevenleriniz tarafından da.
Hadi bay bay.
Nasılsınız? İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Biraz konuşsaydık Mert Bey.
Hoş bulduk, yavaş. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Uzun zamandır da göremiyoruz sizi. Dün de Ersin Bey'le Beril Hanım'ın düğünündeydiniz. Nasıl geçti düğün? Hemen konuşalım girmeden.
Her şey güzeldi, her şey çok güzeldi. İyi geceler.
Hı hı. Aslında
Hep aşkı unutan onlar da biz de Afra Hanım'la sizi böyle birbirinizi görebilecek miyiz?
Hadi bay bay.
iyi geceler, afiyet olsun dileyelim. Nasılsınız?
Bitmiyor geceler.
Evet, bitmiyor
<laughs>
Biraz konuşsaydık.
maalesef. Hemen konuşalım. Tamir adamdan konuşalım.
Dikkat, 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 dikkat.
Yalı Çapkın'dan bahsedelim birazcık.
Vallahi güzel geçti her şey.
Sizi göremiyoruz. Düğünden bahsedelim.
Güzel geçti.
Biraz konuşalım.
Hangisinden
Hı hı.
Birazcık konuşun.
konuşuyorum ya bilemedim.
Kısaca konuşsaydınız efendim.
Afra Hanım'la tekrardan bir barışma gelecek mi?
Öpüyorum sizi. Bak mesela yine oraya. Hadi öpüyorum.
İlişki devam ediyor mu acaba?
Öpüyorum.
Çok merak ediliyor.
Çok merak ediliyor sevenleriniz tarafından da.
Hadi bay bay.